Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Daha iyi vuruşlar gelmez. Kendi kalesine attı ve süper güçlü öne gitti. Oyuncu bayı. Büyük kafa. Bu golden sonra tribünlerde hakem yaptı sandık ama gol! Rakibine bam bam bam! Ateşli şut zamanı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maç şimdi 2-2. Yukarıdan gol. Gol, gol, top. Şitasyon özel gücü geldi. Direkleri dövüyor. Vurdu ve gol! Topu sektirerek buz kale süper gücü kullanıldı. Güzel çıkardı. Şansını üst taraftan ve küçük kale. Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Yine alt tarafa doğru vurdu. Anlaşılan oyuncular bu top ağlarda. Yerden gol peşinde. Yeni atak öncesi topu sekti. Süper bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Tam 90'a taktı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Gol olup bu gole şapka çıkar. Yerden bir şut. Ve top ağlarda. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol! Yerden yuvarladı. Kafasıyla vurdu. Panter kesildi. Maçta topu 90'a astı. Kafayla şut çıkar. İnanılmaz bir gol. Nefis. Süper güçler hala var. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Kalesini gole, örümcek ağlarını temizledi. Yukarıdan gol peşi. Gol! Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çivi gibi çaktı. Alta doğru Vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Hakemin düdüğü çalmasına az. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol arıyor. Şansını kafayla denedi. Tam 90'a taktı. Yerden bir şut. Fileleri havalandırdı. Yok böyle bir gol. Havadan vuruş. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Düdük çaldı ve maç başladı. Kafayla şut çıkardı. İlk tercihi süper güç oldu. Ve işte ilk gol. Büyük kale. Büyük kale ve işte gol. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Havadan vurdu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. İşte bu kadar. Çift gol kullanıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yön şaştı. Top direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Buz kale kullan. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine at. Ateşli top, skor 3-2. Bunlar buzladı. Rakibin oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Şansını kafayla. O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Direkleri dövüyor. Artık ve gol! Fark açmaya devam ediyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Golü üstten arıyor. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Seyir zevki yüksek. Gol geldi. Gol geldi. Golü engelledi. İşte gol. İşte gol. Yerden sert vuruş. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Direğe çarptı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top direğe çarptı. Maçta son 10 saniye. Kalesinde devleşti. Vurdu ve gol! Alta doğru vurdu. Maçta son 5 saniye. Maç çok hareketli. Gol!
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. Güzel bir kafa vuruşu. Şansını üst tarafta, ilk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Üstten gol peşi. Oyuncu dondu. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oradan golü var. O nasıl bir şut? Çift gol geliyor. Kafa vuruşu geldi. Görünmez oldu. Top ağlarla buluştu. Bu top can yakıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Akıl dolu bir vuruş. Ceza sahasına doğru. Süper kurtarış. Gol! Maç bol gollü başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol geldi! Gol geldi! Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Top geçirmiyor. Harika savunma. Maçı yarıladık. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Mağlup oyuncu erken pes etti. Fileleri havalandırdı. Ceza sahasına doğru. Vurdu ve gol! Havadan vuruş. Ve top ağlarda. Şansını kafa... Yok böyle bir gol. Havadan vurdu. İşte gol! İşte gol! Maçta son düzlüğe girildi. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. O kadar kolay değil dedi. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Bu top ağlarda. Üstten gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçın sonunda mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Bu şut gol olmalıydı. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Allah'ım gol! Gol!
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Süt buzlama süt, o nasıl buz kırmak? Maç 2-0. Büyük kafa süper gücü geldi. Karşı güç olarak klon kaleci kullandı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Büyük kafa zamanı. İki oyuncunun da gol geldi. Gol. Aman Allah'ım, top nerede? Güzel bir kafa vuruşu. Kale direğini akıllıca kullandı. Farkı kapatmak imkansız değil. Oyuncu kafayla attı. Gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Hakem yaptı sandık ama her uzun tekmelerle içinden geçti. Sahada kol bastıya başladı. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Oradan golü var. Bu top ağlarda. Şansını üst taraftan işte bu kadar. Topu görse bomba der, sözü gerçek. Aman Allah'ım, gol gol gol. Ters yön. 45 saniyeyi doldurduk. Bu fark kapanabilir. Mükemmel bir kafa golü. Golü üstten arıyor. Çivi gibi çarptı. Güzel çıkardı. Ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Maçın bitmesine 30 saniye. Allah'ım gol! Fark kapanmaz diyorduk. Fakat gol gol, top filelerde. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Gol gol gol! Golü üstten arıyor. Vurdu ve gol! Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Direkten döndü. Yok böyle bir gol. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne? Gol! Heyecanlı maçta son saniyeler. Son saniyeler ve gol! Gözler artık hakemde. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı.